Selamlar, selamünaleyküm. Galatasaray resmi hesapları, resmi Twitter hesabı veya Instagram'dan falan acilen e, salıncak paylaşımı yapmalıdır. E, paylaşım da şu şekilde olacak. Diyecek ki Galatasaray hesabı veya Galatasaraylılar şöyle bir isyanda bulunacak. Hayırdır ya, siz Galatasaray'ı salıncağa mı e, oturtturmaya çalışıyorsunuz diye böyle bir paylaşım yapacaksınız. Tamam mı? O Samsunspor'un verilmeyen penaltısından sonra siz bir salıncak paylaşımı yapacaksınız Galatasaray olarak. Eğer siz Galatasaray olarak adamsanız, Galatasaraylılar olarak adamsanız, gerçekten e, söylediğiniz gibi büyük bir kulüpseniz, gerçekten aslansanız, kaplansanız, gerçekten ormanların kralıysanız gerçekten yapacağınız paylaşım bu olmalıydı. Hani şimdi bile paylaşsa geç kaldınız da siz Samsunspor maçından hemen sonra Galatasaray resmi hesaplarından, resmi Twitter, X hesabından, Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan hemen salıncak paylaşımı yapmalı idiniz. Siz diğer takımlara haksız yere e, salıncak paylaşımları yapıyorsunuz ya. Hayırdır ya, siz Galatasaray olarak V A R odasındaki hakemin kucağına mı oturdunuz? Hakemin, Mehmet Türkmen'in kucağına mı oturdunuz? M H K'nın kucağına mı oturdunuz? Kimin kucağına oturdunuz ya? Cemaatlerin kucağına mı oturdunuz? Kimin kucağına oturdunuz ya diye kendi kendilerine öyle bir paylaşım yapmaları lazım. Ya Beşiktaş'la alakalı öyle bir paylaşım yapıyorlar da madem salıncak paylaşımı yapacağınız, Kanarya'yı Beşiktaş'ın salıncağına oturtturun. Çünkü biz e, salıncak paylaşımı yaptığınız zaman Fenerbahçe'ye biz içeride dışarıda yenmişiz. Siz Kartal'ı Fenerbahçe'nin salıncağına oturtturmaya çalışıyorsunuz ama e, o paylaşımı bile tersten yaptınız ki hani Koç Holding sponsorluk falan filan diyorsunuz ya biz sorunca. E, Rahmi Koç mu daha büyük? Ali Koç mu daha, daha büyük? Yani Beşiktaş'ın sponsorluklarını Ali Koç mu vermiş yoksa Koç Holding mi vermiş? Beşiktaş'ın kongre üyesi Rahmi Koç mu vermiş? Yani gerçi ben bunları anlattığım halde ben bunlarda bir zeka pırıltısı falan göremiyorum. Monaco'ya başarılar, ne diyeyim? Monaco'ya, Manchester City'ye, Atletico Madrid'e başarılar diliyorum. İnşallah on on beş tane futbolcusu Avrupa maçlarında sakatlanır da Türkiye Kupası'nda dahi Süper Lig'de hiçbir tane bile futbolcu çıkartamazlar. Amin. Hepinizi öpüyorum. Selamlar.